Selamlar dostlarım, ben Enes, hepinize bir Zula videoda hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir haftadan sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bu girişi iki defa çekiyorum çünkü ilk çektiğimde yani bu kadar sakin değildim. Bir anda hızlı giriş yapıp bitirdim, yani videoyu bitiyordu neredeyse. O yüzden ikinci bir giriş yapmak istedim. Bugün silahların animasyonları değişmiş ve deneyeceğiz silahları, animasyonları nasıl olmuş, eski haline geri dönmüş mü silahlar falan diye. O zaman videomuza geçelim ve alttan video like atmayı unutmayın ve abone olursanız da cidden çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim, iyi seyirler.
Dikkat, bu video çok Deagle H S içerir.
Evet gençler, şöyle bir açımıza başlıyoruz. Deagle yine aynı gibi gözüküyor ama bir şöyle ben buradan bir yine Kar doksan sekiz falan. Zaten M P'de şöyle değiştirip M P'de eski haline geri dönmüş zaten. Ama bakayım bu. O Deagle sadece tepmesi düzeltilmiş. Oha oha bak bak. Cidden Deagle eskisinden daha zor oldu. Şuradan bir A U G alacağım. A U G'da A U G A üç setinde Colt var. Bir Colt'u deneyeceğim. Of, oradan güzel bir kill geldi. Cidden girişi hızlı yaptım. Ha, dediğim gibi yani bir hafta boyunca video çekemedim ama sanki bir ay boyunca çekmemiş gibi hissediyorum şu an. Uf, güzel bir Deagle S. Şu Deagle tepmesi azaltır mısın? Sanki sekiyor, sekiyor gibi ya. Yine Deagle zorlaşmış ama yine güzel. Uf be. Güzel E S'ler atıyor şu an. Aga yapma. Burada birisi var mı? Uf güzel. Uf be, harbiden Deagle bayağı iyi şu an var ya. Şu an Deagle'a aslında Deagle zor dedim ama ben şu an bayağı rahat oynuyorum galiba. Yani Deagle sanki Glock gibi değil de yani. Şöyle ok aldım ve bakayım bir Colt'a. Colt eski haline geri dönmüş mü? Tam dönmemiş de yani. Ama yine eski hali gibi şu an. Ve bu hesabı veren arkadaşlara teş- teşekkür ederim. Şu Colt'u bir deneyelim ilk önce. Colt bence böyle iyi olmuş yani, zaten Deagle'la Colt bayağı bir abartılıydı yani, bayağı bir kötüydü. Ama şimdi iyi olmuş bence. Yine eski haline geri dönmemiş ama yine de iyi olmuş. Ama Colt'la bir H S atsak çok güzel olur. Colt'la H S atmak cidden sıkıntılı biraz. Of güzel, şöyle bir alalım. Cidden böyle Colt'la falan oynamayı çok seviyorum. Derken ölecek miyiz?
Aga be, neyse şu an sıkıntı yok ama Deagle cidden dediğim gibi baya güzel oldu. Ve bu animasyonlar geleli çok oldu galiba yani. Hani bir iki üç gün ya da dört gün falan olmuş olabilir. Ben bu videoyu geç çekiyorum ama yine de güzel bir video olacağını düşünüyorum. Şöyle bir cidden L yüz on beş A üç de bayağı iyi. A W P ile aynı gibi yani. Uf güzel.
İki kişi.
Ya şu Deagle'ın çekişi de bayağı güzel ya. Harbiden Deagle'ı güzel yapmışlar. Sadece Deagle küçülmüş biraz sanki, böyle elde tut-, tutuyor ya. Uf, o nasıl ölmedi? Hop seni şöyle bir. Abi cidden zor ama ben yine oynuyorum Deagle'la.
Kasap. Tam kafadan.
Bak şuradan bir gel. Ah be, adam eğildiği için onu vuramadık. Başka bir değişiklik yok zaten. Dediğim gibi Deagle ve Colt'ta bayağı bir değişiklik vardı yani bayağı bir kötüydü bence. Ama şimdi bence güzel olmuş diyebiliriz. Bir tek Deagle biraz sıkıntı. Uf.
Tam kafadan.
Uf güzel.
İki kişi.
Uf çok güzel ya, ben, ben böyle daha mı iyi yoksa bilmiyorum.
Kelle avcısı.
Şu an ben yani bayağı bir iyi oynuyorum Deagle'la. Uf güzel.
Üç kişi.
Yani Deagle'la böyle H S attıkça daha çok oynayasınız geliyor. O yüzden ben şu an Deagle'la oynuyorum. Uf güzel.
Kelle avcısı. Seri katil.
Uf bayağı iyi.
Kelle avcısı.
Deagle cidden harbi videonun kopse-, videonun konusunu direkt değiştirelim bence. Deagle'ı çevirelim. Harbi şu an Deagle'ı çok fena sardım. Şöyle bir kar doksan sekize. Buradan gelen var mı? Adam buraya geçti. Gel buradan. Uf, böyle yakından vurmak daha kolay. Uzaktan zor, onu fark ettim şu an. Ama cidden animasyonlar değişmiş. Daha da güzel olmuş diyebiliriz. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şöyle bir M P T alacağım bu elden sonra. Şu an takımda kaç kişi var ya? Tab tuşu bozuk olduğu için tab tuşunu maalesef ki aç-, açamıyorum.
Lider katili.
Of, şu an on dokuza yedi gidiyoruz. M P T'nin değiş-, değişmesi cidden çok güzel oldu. Eski haline geri dönmesi bayağı bir iyi oldu bence. Çünkü bayağı bir kötü yapmışlardı. Deagle de iyi bence. Deagle kötü değil, iyi bence. Cidden videonun konusunu Deagle, Deagle'la alakalı yapabilirim ya da uf mükemmel ya.
Lider katili.
Harbiden mükemmel bak. Cidden bayağı bir zevk veriyor böyle. Vurdukça daha çok oynayasınız geliyor. Cidden Deagle bayağı güzel ve siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Cidden yorumlarda yazın ve bir haftadan beri video çekemedim. Zaten bunu Instagram yüzünden. Adam karbon attı ya. Aga tam bomba fırlatıyordum ki. Şu an elli sekize elli sekiz. Adamlar şu an ye-, yenecek biz neredeyse.
Şöyle bir içeri bombayı fırlatalım. Derken burada birisi var. Ve bir haftadan beri video atamadım. Onun sebebi zaten Instagram üzerinden açıkladım. Sınavlar falan olduğu için o bir hafta boyunca video atamadım ve başka sorunlar da olduğu için o yüzden bir hafta boyunca video atamadım. Ama artık tekrardan böyle her gün çekebilirsem, yani müsait zamanım olursa, müsait olursam mesela bir sıkıntı çıkmazsa her gün video atmaya çalışacağım. Ama atamazsam da yani iki günde bir falan atabilirim yani. Ama dediğim gibi her gün video atmaya ben çalışacağım. Bu videoda güzel bir like sayısı bekliyorum. Şöyle bir bombayı atayım hemen. Yani ben en çok M P T'nin eski haline geri dönmesine sevindim. Çünkü bu yeni hali baya bir kötüydü bence. Çıkar kafayı buradan. Gel buraya. Of güzel. Harbi şu an var ya, videonun konusundan çıkmadık ama uf be. Harbi Deagle'ı çok hoşuma gitti şu an ve bayağıdan beri de oynamıyordum. Yani bayağıdan beri dedim. Bir hafta boyunca Zula hiç oynamadım. Sadece bir oyuna girip çıktım o da ödül almak için. Öbür türlü hiç oyunu oynamadım. O yüzden şu an çok hoşuma gidiyor Deagle'ın. Adam Colt'la yasa attı, helal olsun adama. Şöyle bir L yüz on beş A üçe geçelim. otuz saniye kaldı şu an. Ama adamlar bizi cidden yeniyor şu an. İki kişi olmasına rağmen. Biz üç kişiyiz galiba şu an. Zaten ben şu an Deagle'la vurduğum için çok ciddi oynamıyorum. Ve şu an seksen dört. Son bir Deagle gelir mi? Aga neyse. yirmi altıya on sekiz gittik ve birinci ben miyim? Ben üçüncü olmuşum. Adamlar ikinci olmuş zaten. Şöyle bir şuradan da şunları alalım hemen. Ve sonuncuyu da açtığımız zaman güzel. Adam kırk üçe yirmi sekiz gitmiş. Helal olsun adama. O biz iki iki kapışıyormuşuz. Ben zaten iyi oynasam, hani ciddi oynasaydım alırdık zaten. Ama bizim adam da baya kötü oynamış. Bizim adam da baya kötü oynamış. Neyse arkadaşlar, bu videomuza burada sona geldik. Like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi her gün video atmaya çalışacağım ve YouTube'a tekrardan bomba gibi geri dönüyoruz. Kendinize, kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.